Saray mücadeleye başladı. Arda. Etebo geliyor. Etebo vuruyor. Dışarıya. Hasan Ali kaldırım yerden. Guybransen, Giuliano. Guybransen şut. Mustera. Fernando Mustera. Deniz'den Deniz Ortayı yaptı. Guybransen'e doğru. Ceza sahası Arda kardeşler pozisyona yakın. Oyun sürüyor. Ekranlara yansıdı penaltıyı verdi. Arda kardeşler penaltı dedi. Giuliano geliyor. Ağır ağır geliyor. Giuliano Mustera. Penaltıyı kurtardı Mustera Yaptı sonuna. Penaltını gol şansı tanımadı. Galatasaray'ın kaptanı. Saracchi ortayı yaptı. Kafa emreden. Deniz Tülüç köşe vuruşunu kullandı. Kafa Mustera. Bonk. Bonk'un ortası. Kafa gol. De. ayağının tozuyla attı. Kendi evinde de attı. Ne doğru. Şut Crivelli. isabeti bulamıyor. Enzo Krivelli Dakika 52. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa dışarıya. Mustafa Muhammed. İlk aldı topu. Fredrik Kulbransen sağ çekti. Kulbransen. Dışarı yolladı. Fredrik Kulbransen. 57. dakikada Belhanda. Belhanda ortayı yaptı. Gol! Brian Köşe vuruşlarında, duran toplarda, ceza sahasında, zorda kaldığında her defasında golü bulan Don yine sahnede. Son çizgi çeviriyor. Onye kuru indirdi. Şut dışarı gitti. Bayrakta kalktı. Mustafa... Nines aradan Belhanda iyi döndü Belhanda. Belhanda Mert. Mert Günok. Direkt dibinde karesini gole kapı pas Onyekuru. Onyekuru topu çekti. Onyekuru gitti yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Onyekuru yerde penaltı. Maç. Mustafa Muhammed de gol. 3-0 oldu. İlk maçta ilk gol. Hacı gibi, Drogba gibi, Gomis gibi, Falcao gibi. İlk maçında ilk golünü atıyor Mustafa Muhammed.